Sen öğrenci miydin?
Ben son sınıf mimarlık öğrencisiyim İTÜ'de.
Peki bu olan bitene senin bakış açın nedir? Mimar gözüyle.
Yani şu doğru denetimlerin olmaması. Ya bir kere her şeyden önce deprem olmamış olsa bile, yani hiçbir yerde deprem olmamış olsun diyelim. Biz insanca yaşamın koşullarının olmadığı bir ülkede, bir dünyada yaşıyoruz. Yani bu en iyi Avrupa ülkesi dediğimiz zaman aklınıza neresi gelir? Mesela Almanya mı gelir?
Almanya.
Almanya'nın Berlin'in getto sokaklarına baktığınız zaman da bunu görürsünüz. Buraya geldiğinizde de bunu görürsünüz. Biz 6 kişi 3. günün akşamı buradaydık. 2. günün akşamı çıktık. EMEP'liyiz. Emek Gençliği, EMEP'in Emek Gençliği şeyiyle, örgütüyle geldik. Ya biz bundan öncesinde de insanlığın insanca bir yaşamı hak ettiği kavgasını savunuyorduk. Buraya geldik, bunun gereğini yapmaya çalışıyoruz. İnsanların acil ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Ama aynı zamanda İskenderun'da bu depremin kader olmadığını, bu depremin yarattığı can kaybını, yarattığı mal kaybını halka anlatarak bundan sonraki süreçlerde nasıl burada daha sürdürülebilir, daha insanca, daha güvenli, kaygıların olmadığı bir yaşam kurulabilir? Bunu anlatmaya çalışıyoruz bir yandan. Bir yandan da erzaktır, gıdadır, kıyafettir, ısıtıcıdır, çadırdır. Bunları gerekli yerlerden, bunların bağışını yapan farklı illerden, deprem görmemiş illerden temin etmeye çalışarak ihtiyaç sahiplerine dağıtmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok teşekkür ederiz. 3 gündür buradasınız o zaman anladığım kadarıyla.
3 gün mü oldu? Ben çok <laughs> çok, çok günleri şey yapamadık.
Bugün 3. gün, bugün 3. gün, belki de 4. gündür. Ben de karıştırdım. Bugün 7. gün. Evet, 3, 4, 5, 6, 7, 4 gün.
Evet, evet.
4. gün oluyor. İsmimiz ne demiştik hocam?
İsmim Berzan benim.
Berzan, benim de Ozan. Deprem olunca da buraya geldik. İlk 3 gün koordinasyon yaptık. İşte kendimizce faydalı olduğumuza inanıyoruz bu retweetlerle, Twitter üzerinden, takipçiler üzerinden.
Hı hı, hı hı,
Artık 3. 4. günden sonra bu biliyorsun maalesef canlarımız gitti.
hı hı.
Şu anda tabii bunun cezası sadece müteahhitlere kesiliyor gibi bir hava veriyor ama bizim inancımız Türkiye'nin geleceğinde müteahhitinden enine kadar bu işin hesabını verecekleri ümidiyle biz öyle yaşıyoruz artık.
Yani şu var, bu işin hesabını vermeleri için önce bizim buna hesabını soruyor olmamız gerekiyor. Beklenen İstanbul depreminden bahsediliyor. Buna dair çeşitli mahalle örgütlenmeleri var mı yok mu? Ya şu an mesela konutla ilgili en çarpıcı sorun kira artışları.
Evet, inanılmaz bir artış var.
Mesela inanılmaz bir artış var kira konusunda, evlerin fiyatlarında. Ya mesela buna dair mahalle örgütlenmeleri yapabiliyor muyuz? Deprem gelmeden önce yapabiliyor muyuz? Biraz bunların tartışılması gerekiyor. Biraz bunları kurmaya başlamamız gerekiyor. Örmeye başlamamız gerekiyor gibi düşünüyorum. Yani biraz daha derinlere giderseniz denize yakın tarafta, limana yakın taraflarda şehrin büyük bir bölümünün dümdüz olduğunu görebilirsiniz. Burada işte zemin sıvılaşması, kullanılan çimentonun, betonun çimento oranı, donatı miktarı, donatıların dişli olup olmaması. Ya bunların hepsini inceleyerek bu binaların nasıl yapıldığını, nasıl denetimlerden onay aldığını ve bunların arka planında hangi hukuki süreçlerde neler yapıldığını araştırabilirsiniz, araştırabiliriz. Ama bunu buranın halkıyla özellikle yapmalıyız.
Kesinlikle.
Diğer deprem bölgelerinde de, ya bu sadece deprem için de değil, dediğim gibi insanca yaşamın koşullarını yaratabileceğimiz her şekilde.
Kesinlikle. İstanbul ve İzmir depremine hazırlık için kesinlikle artık halkın pres yapması gerekiyor. Yapılsaydı bu kadar can gitmeyecekti.
Evet.
Her belediyenin kendine ait enkaz araştırma, afet koordinasyon merkezi olur. Nerede? 11 şehirde nerede? Şimdi tabii kendimizi de kaybetmememiz gerekiyor. Yardımlar oluyor. Ama gelecek dönemde inanıyoruz bazı şeylerin değişeceğine. Son olarak şunu sormak istiyorum Berzan kardeşim sana. Burada geçirdiğin zaman süreci içerisinde şu ana kadar seni en etkileyen bir olayı anlatır mısın? Türkiye'nin her ilinden izleniyoruz, dinlesinler.
Ya şöyle, burada sular kesilmişti. Ya ben burada gıda dağıtımının organizasyonunda görevliyim. Servis yaptığımız, yani gıdayı poşetleyip ilgili ihtiyaç sahiplerine dağıttığımız bir mutfak dediğimiz bir yer var içeride. Burada çok uzun kuyruklar oluyor. Yani alan bir daha alıyor ama burada kesinlikle bir suçlayıcı bir şey tavır yapmıyoruz. Çünkü devletin buraya gelmemiş olması insanlara yarının kaygısını yaşatıyor. Bu kaygıyı yaşayan herkes dün geldim, gıda aldım, bugün bir daha gelmek zorundayım diyebiliyor. Bu çok doğal da bir şey. Mesela burada dediğim gibi su kesilmişti ve tuvaletler çok vahim durumdaydı.
Bir hatıra.
Yani şimdi tarif etmem gerekirse taşmıştı.
Evet.
Bunu gıda yardımı karşılığında, yani gıdayı sıraya girmeden almak karşılığında, çünkü gıdanın bir şeyi var, kotası var, yani elimizde bir gıda miktarı var depomuzda. Bunu sıraya girmeden garanti bir şekilde alma karşılığında tuvaleti temizlemeyi göze alan, <laughs> bunu yapan insanlar oldu. Yani insanların bu hale gelmesi, ya kimse gönüllü olmadı o tuvalete. Gıda satın aldılar yani buradan. O tuvaleti temizleme karşılığında, ona emek harcamak karşılığında. Yani bu emekle bu gıdayı satın aldılar. İnsanların bu hale gelmiş olması hukuki süreçlerde, mücadelelerimizde bunu hatırlayarak, tekrar tekrar söylüyorum, bunu hatırlayarak
Ben hayatım boyunca hiç unutmayacağım bu anlattığını.
bu mücadeleyi örgütlememiz gerektiğini bize her zaman hatırlatması gerekiyor. Bu <laughs> gerçekten insanlık onurunu, insanca yaşam onurunu ayaklar altına almış bir şey. Daha farklı şeyler de var. Enkazların olduğu yerlerde de yine görebilirsiniz. Teşekkür ediyorum ben size. Eyvallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Askerlerin yüzünü çekmeyelim Sinan. Güvenlik güçlerinin yüzünün çekilmesi yasak. Efendim merhabalar. Burada bir canlı bulabilme ihtimali mi var yoksa
Yok, bir hayvan var herhalde enkaz altında.
canlı mıymış?
Canlıymış.
Kedi, köpek.
Kedi sanırım.
İnşallah kurtulur efendim.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız bu arada.
Allah razı olsun.
Türkiye'nin en batısından geliyorum. Her yerden size dua ve iyi dilekler getirdik. Saygılarımızı sunarız.
Allah razı olsun. Biz de en batısından geliyoruz. Marmaris'ten.
Marmaris. Türkiye'nin her yerinden. Türkiye'nin her yerinden gelmiş bak güvenlik güçleri. Askerler. Fark ettin mi? O yanındaki çizgi uzman çavuş.
Bir detay vermem lazım. Kanka buradaki binalar var ya gördük de bak mesela şu, şu, şu ve şu sıradakiler.
Evet.
Bunların hepsi hemen hemen aynı müteahhit yapmış. Genellikle bak sıkıntılarının hepsi alt katın kolonundan kirişi sıyrılıyor. Yukarıdaki 3 kat o birinci katın üstüne yatıyor. Bak orası öyle.
8 binaymış orası.
Bak burası böyle. Orada 16 tane bina varmış.
Orası 8, 16 bina.
Evet 16 tane.
İnanılmaz bir alan zaten. Çok büyük.
Evet hepsi çökmüş.
Burada kaç tane vardı? Burada 8.
Burayı hiç bilmiyorum.